Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün yanında annemle beraber Scary Teacher'ın Happy Easter bölümünün ikinci bölümünü oynayacağız.
Evet, her zamanki gibi ben Scary Teacher'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz yani arkadaşlar.
Evet.
E, ikinci bölümünü oynuyoruz. Biliyorsunuz ki Yumurta Bayramı için özel bir bölüm vardı.
Evet.
Onun birinci bölümünü oynadık. Şimdi ikinci bölümde bakalım başımıza neler gelecek Almila.
Evet. Hemen başlıyoruz.
Almila ile biraz oyunun üzerine çalıştık arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, biraz değişik, zor, kolay, karışık.
Vakit kaybetmeyelim diye. Aslında şimdi oynadığımızda çok kolaymış gibi gözükecek ama biz o görevleri bulana kadar var ya.
Evet.
<laughs> Çikolat.
Çikolatadan heykelini yapmış sevgilisi.
Şimdi evet, Paskalya Bayramı olduğu için e, Scary Teacher'ın sevgilisi ona çok güzel bir sürpriz yapmış.
Scary Teacher da burada eridiği için kızıyor.
<gasps> O da ne? Eriyor.
Look at this! It's melting! It's all ruined!
Çikolatam eriyor diyor. Çikolatam, aa, o da diyor neden olabilir acaba? Hiç bilmiyorum ki tatlım diyor.
Hmm. I'll
<laughs>
Klimadan düşünüyorlar ve klimadan
turn on the A C later to prevent more tearing.
Klimayla bir şey yapacağız o zaman.
oldu.
Almila yürü bakalım içeri gir.
Evet.
Gir bakalım.
Şimdi ilk olarak kerpeten, İngiliz anahtarı,
Evet şimdi ne yapıyoruz? Tabii her zamanki gibi görevler nerede buluşuyor? Kilerde. Kilerden malzeme.
o kovayı da alacağız ama fazla bir malzeme.
Değil mi? Orada bir tane kova var. Dikkatinizi çekti mi?
Malzeme malzemelerimiz dört tane olduğu için yerimiz, biz beş tane, annem beş tane alacağız ama bu ker, bu kerpeten değil mi?
Dar. <laughs> Yerimiz dar. Ne aldık şimdi? Bir tane kerpeten.
Bu İngiliz anahtarı, bu İngiliz anahtarı bildiğim
Oo, tamir falan yapacağız. İngiliz anahtarı. Almila tamire gidiyor arkadaşlar.
kadarıyla. Evet, tamirciyim. Lütfen arayınız beni bir şey olduğunda.
Almila'yı arayın arkadaşlar. Tamir böyle bütün aletleri aldı gidiyor.
<laughs>
Scary Teacher'ın evine gidiyor ama önce.
Bilmem ne bilmem ne.
Önce Scary Teacher'ın evinde bir şeyler yapacaksın galiba sen.
Evet.
Ha?
Kaloriferini <laughs> bozacağız.
Aa, kaloriferleri bu sıcak havada kaloriferleri bozma.
Tamir değil, bozma.
<laughs> Yok arkadaşlar, siz Almila'yı çağırmayın. Tamir etmiyormuş, bozuyormuş.
Yo yo, iyi insanları tamir yaparım.
Yastık aldı Almila. Oo, nerelerden geziyorsunuz böyle Almila Hanım? Seke seke.
Eee, jimnastik.
Pencereyi açtık ve aa!
Şaka yapıyorum. Fransız sevgilisi uyuyor ve yastığını değiştireceğiz.
Sevgilisi uyuyor. Dur bir dakika. Ne yapacağız?
Yastığını değiştireceğiz.
Ay, hiç uyanmadı yalnız. Nasıl bir uyku bu böyle? Bey amca, bey amca. Aha, mutfağa girdik. Scary Teacher nerede bu arada? Mutfağa geliyor galiba Almila.
Galiba arkadaşlar bence yastığı da kesebilirdik.
Yastığı kestik.
Bir şey diyeceğim. Neden Fransız'ın yattığı yat, yastığı aldık da diğer yastığı?
Yastığını. Onun içinde kuş tüyü var.
Ha, diğerinde yok yastığı.
Evet, kuş tüyü yastıklarda uyuyor. Evet işte Almila ne yapıyor gördük.
Tüyü.
İşte kaloriferi bozuyor.
Ama iyi insanlar, yani iyi insanlar.
Yani kaloriferi şöyle bozuyor, sıcaklığı arttırıyor. Scary Teacher yaz mevsiminde olduğu için kapatmış.
Aynen.
Biz de ne yapıyoruz? Açıyoruz.
Yani.
Ki, ki derken kovalıyor, kovalıyordu.
Yakalanacağız.
Kaç Almila, Almila kaç.
Stay out of my house,
Kaçtım.
Tamam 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 bey amca sen uyu burada uyu.
you little brat!
Biz
Oh, uyuyan güzel gibi uykuya dalmış arkadaşlar valla.
Hakikaten ya, neler oluyor burada hiç haberin yok ya. Nasıl bir uyku? Oh mis gibi camı da açtık sana.
Biz geçiyoruz, biz gidiyoruz.
Sıcak olmasın. <laughs>
Valla arkadaşlar ben bu evde yaşamak isterdim.
Şu kapı açık olsaydı ya. Kocaman ama değil mi Almila evi?
Aynen, çok güzel, istediğin yerde dolaşabilirsin.
Çok büyük. Aynen. Artık bir de Scary Teacher gayet de akıllanmış arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bir ses duyduğunda hemen geliyor.
Yani en ufacık bir şey de hemen kovalıyor, değil mi?
Hı hı.
Eskiden öyle değildi. Yanından geçiyorduk, fark etmiyordu ilk bölümlerde.
Eskiden aynen görünmez oluyorduk.
Aa, kova. Bu kovayı da aldık. Bu kovayla ne yapacağız ki acaba?
Bu kova için şey yapacağım.
Acaba ne yapacağız?
Hmm, hatırlamaya çalışıyorum.
İçeri gidiyoruz değil mi?
Evet. O tüy var ya oradan.
Aa, heh, anahtar yok diyecektim. Paspasın altındaymış.
Kapandı.
İyi ki aynı renk anahtarı koymuş Almila.
Arkadaşlar şimdi
Aa, Scary Teacher yukarıda. Almila.
<laughs> boğazıma, <laughs> boğazıma bir şey oldu.
Almila iyi misin? <laughs> Boğazına bir şey oldu. Evet.
Şimdi bunun içindeki kuş tüylerini alıyoruz.
Ha, kuş tüylerini doldurduk içine. İyi de ne yapacağız arkadaş bunu ya?
Sonra klimayı, klimalı odayı bulacağız ama Scary Teacher'a yakalanmamamız lazım.
Kaç! Kaç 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 kaç! Yakalandık! Hayır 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 hayır.
I will make sure you'll never bother.
Merhaba tatlım diye çıkıyoruz.
Ne kızıyorsun ya? Almila bayağı kovalayacak seni, kaç!
Bence biz tazı gibi olduğumuz için kaçacağız.
<laughs> Evin ortasında turluyoruz yalnız şu an arkadaşlar var ya.
Aynen, iki arkadaş, dört arkadaş gibi turluyoruz.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Stay out of my house, you little brat!
Tamam tamam, azıcık işimiz kaldı.
Tamam oldu.
Ondan sonra gideceğiz evinden.
beş on dakikalık bir işimiz kaldı Scary Teacher.
Şimdi bir dakika, daha işimiz bitmedi arkadaşlar. Kuş tüylerini yastığın içinden çıkarttık.
Ya şeyi bulmamız lazım. Klimalı odayı hatırlıyor musun sen?
Klimalı oda hangisi odaydı? Ama dışarıdan bulmamız gerekiyor. Dışarıda çıkamıyoruz salonun olduğu yere.
Şey, şey.
Scary Teacher orada. Ee, bir...
Hatırladım, hatırladım.
Dur bir dakika dur. Belki buradan dışarı çıkar buluruz. Bir gitsin o. Tamam mı?
Tamam.
Heh. Koş. Ay yine yakaladı. Ay ya arkadaş.
Of!
Kaç Almila kaç. İşte bu odaydı arkadaşlar.
Evet, bu odayı bulduk, koyduk, gidiyoruz.
Kaçarken bırak, tamam mı? Kaçarken görevi yap. Yaptın mı görevi? Tamam.
Yaptım.
Ay kaçamadık. Kaçtık. Ah canımız gitti.
Ya enerjim bitti.
Yine enerjimiz çok az kaldı.
Out of my house, you little brat!
Evet dur bakalım, yaptık mı? Olmuş mu? Sıcakladı.
My...
Kaloriferi açtık ya. Çikolatası da eridi, yere düştü. Klimayı açtı.
Klimayı kapat.
Klimayı. Klimaya da
Save my other
Ay
klimaya da tüy koyduk.
scrap!
açtı.
Oh.
Klimaya da tüy koyunca ne oldu?
Tabii ki de bütün tüyleri üstüne yapıştı.
<laughs> Çikolatalı tüylü Scary Teacher oldu arkadaşlar. Evet.
Şimdi eğer vaktimiz kalırsa ben şey diğer üçüncü bölümü merak ediyorum. Arkadaşlar siz de merak ediyor musunuz? Aa süper Almila. Fragmanı izletsene bize. Tamam.
İzleteceğim.
Tam onu diyecektim. Baktım hemen anlamışsın. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Şöyle bir fragmana bakalım.
Francis, start digging
Evet.
Şey, benim
holes to hide the eggs in.
Ne
And don't
tahminim bir şey yapmaya
istiyor?
stop till I
çalışıyor.
Ne yapmak istiyor?
say so. Hmm.
Basketbol sahası mı yapıyor?
I need to make a map so that I can get to all the eggs first.
Bir şey yapmasını istiyor. Oo, bayağı da kazdı.
Everything should be done. <gasps> Francis!
Beğenmedi mi?
Francis neredesin?
What on earth?
Beğenmedi galiba. Hadi biraz içeri girelim bakalım ne var ne yok, tamam mı?
Beğenmedim.
Çok az ama bahçeye falan dolaşalım. Ondan sonra
<laughs> This will always be my
Kapı
televizyon izliyor.
favorite show.
Kapı yine kapalı arkadaşlar. Bu arada biz şimdi bu oyunu çözmeye çalışacağız.
Bir şey var orada. Aa, köpek.
Aa bir dakika, ne o? Kaç! <laughs> Almila kaç! Almila kaç! Köpek kaç!
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaçama.
Aa, ısırdı.
Aa! Isırdı.
Demek ki oradaki köpek o kileri koruyor.
Kilerin önüne köpek koymuş. Vay Scary Teacher zekice.
Bir şey diyeceğim. Ben şu anda tahmin ettim şey.
Hadi bir daha gidelim bakalım.
Arkadan dolanıp oraya girebiliriz aslında.
Arkaya da bir şey koymuş olabilir yalnız. Bir köpek de orada olmasın.
Ana.
He? Baksana normalde malzemeleri kilerden alıyorduk arkadaşlar biliyorsunuz ama şimdi köpeği oradan çıkartmamız lazım. Köpeği oradan çıkartıp bir şeyler yapmamız lazım.
Bağırıyor ya.
Biz bu oyunun üzerine de bayağı bir çalışacağız gibi geliyor Almila.
Ben bir içeriden köpeğe vermek için bir şeyler arayacağım ya.
I look fabulous today.
Ya da senin dediğin gibi arka kapıyı kullanacağız malzeme almak için.
<laughs>
Aynen.
Vay, bakalım bu oyunda başımıza neler gelecek arkadaşlar. Bol bol like'larınızı bekliyoruz. Tamam mı tatlışkolarım?
Evet, ben ben bir yakalanacağım.
Yakalanma baksana ya. Bir de şey, yakalandığın zaman hemen kak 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 ısırıyor.
Aynen ısırıyor. Bu kangal galiba.
Aa, dişiyor ama ne olduğu belli değil.
Kangal cins.
O zaman arkadaşlar üçüncü bölümde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.